Ah Ramazan. Dedikoducuların hoca kesildiği, hırsızlıktan bahsettiği ve iftiraların atıldığı 11 ayın sultanı. Biliyorsunuz Ramazan ayına girdik ve çıktık ve Ramazan'a girmemiz de eş zamanlı olarak artık efsaneleşmiş bir teori yine kol gezmeye başladı internette. Coca-Cola alıp İsrail'i destekliyorsun ey Müslüman. Yine güya ironik videolar, makaleler ve fotoğraflar kol geziyor. Peki bu buram buram 2007 YouTube komplo teorisi kokan iddia doğru mu? Hayır. Yani kısa ve net hayır. Ama işi daha iyi anlayabilmeniz için ve potansiyel çomar saldırılarına karşı Yeğenim ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Yeğenim ateş olmayan yerden duman çıkmaz. İşin aslına bir bakalım 1950'lerde İsrail ilk yıllarında yani Araplara mı İsrail'e mi diye kavga edilirken Coca-Cola ufak İsrail pazarını sallamayıp Mısır'da fabrika açar. Arap Birliği İsrail'i boykot etme çağrısında bulunur. Böylelikle onları savaş İsrail'i zayıflatacaklar akılları sıra. 1961'de Mısır'da çıkan Coca-Cola İsrail'e gizliden mal satıyor haberleri üzerine Mısır yöneticisi açıklama yapar. Bu açıklama Yahudi çevrelerince alınır ve özellikle ABD'de yaşayan Yahudiler Coca-Cola Yahudi düşmanı şeklinde propaganda yapar. Propaganda iyice etkili olmaya başlayınca Coca-Cola baskıların etkisi İsrail'e bir fabrika açmaya karar verir. Burada bir parantez açalım. Bilmelisiniz ki Coca Cola şişeleri direkt olarak Amerika'dan veya başka yerden satmaz. Bölgedeki bir ülkede fabrika açar ve sadece ham maddesini oraya gönderir. Dolumu orada yapar. Böylelikle hem lojistik açıdan daha kolay iş yapmış olur, hem işçilik ucuz olur, hem bölgedeki ülkeye göre ayarlama yapabilir. Şekeri daha fazla olması gibi mesela. Herkes memnun olsun diye şirketi Gazze'de açar. Böylelikle hem İsrail'de Coca Cola satılacak, hem de Gazze'dekiler iş imkanı sağlanacak. Coca-Cola'nın mantığına göre iki tarafında gönlüğün olması lazım, değil mi? Hayır. Bu karar Arap Birliği'nde Coca-Cola'nın Arap ülkelerinde boykot edilmesi ve İsrail'in büyük bir politik başarı kazanması olarak geri döner. Coca-Cola'nın Araplar tarafından boykotu sonucu Pepsi Arap ülkelerinde üstün konuma geçmeye başlar. Coca-Cola da sadece İsrail'de satılabilecektir. İşte tüm olaylar bundan sonra başlar. Coca-Cola ve diğer boykot altındaki şirketler genelde Türkiye üzerinden Orta Doğu'ya pazarlama yapıyor. Bu da Arapların işine gelmiyor çünkü parayı Türkler değil biz kazanmalıyız diyorlar. Anlayacağınız Arapların tek derdi maddiyat. E ne yapmalı? Güvendikleri en büyük silah çekerler. Din. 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 din, Coca Cola üzerine saçma sapan teoriler yaymaya başlarlar. Ey Müslüman bak bunlar İsrail şirketi onlar yardım ediyorlar. E nasıl ediyorlar? İşte İsrail'de mal satarak. E dünyanın her yerine satıyorlar ya. Orada satamazlar Habibi. E sen de Yemen'i bombalıyorsun ya. Senin öldürdüğün suçsuzlar ne olacak? Müslümanlık senin oyuncağın mı? Kafir. Coca-Cola'da böcek kanı var. Tersten yazdım mı İslam'a hakaret. Her şişe bir kurşun. Bu teoriler o kadar absürt bir boyut alır ki Mısır müftüsü araştırma sonucu bak araştırma sonucu fetva verir. Yalan bunlar diye. Mısır bak bu olayların başladığı ülke. E peki biz nasıl dahil olduk bu işe? İşte en enteresan olay bu. Türkiye'de Coca-Cola düşmanlığı Amerika'nın Irak'ı işgal etmesiyle başlar. Yani aslında doğru bir yaklaşımla. Çünkü Coca-Cola Amerikan malı ve Amerikan kültürünü temsil ediyor. Kendi kolamızı yaptık ama nasıl olduysa yıllar içinde bu olayda biraz Araplaşmaya başladı. 91 yılında boykot bitmesine, Arapların Coca-Cola ile içli dışlı olmasına rağmen en büyük Coca-Cola karşıtı ülke biziz. Bunun içindeki tabii en büyük etki sosyal medya ve komplo teorileri. Zaten her acıklı bir şey içeren videonun altına ilahi veya sure koyarak imanını tazeleyen bir kitle var ortada. Bin kere beğenin amin. Beğenmeden geçme. Ne var lan? Aynısını ben de yaparım. Sonuç olarak Coca Cola Arap ülkelerinde satılıyor. Hatta en büyük hissedarları Kuveytli. Orta Doğu'ya dağıtım artık Araplar üzerinden yapılıyor. Türkiye bu pozisyonu ve dolayısıyla parayı da kaybetti. Ama merak etme, Arap kardeşinin sana bir çözümü var. 2002 yılında bırak kolay kardeşim, gel zemzem suyu iç. Hem para bize geliyor hem de İsrail'i boykot etmiş oluyorsun diye ciddi ciddi zemzemi ticari olarak satmaya çalıştılar. Colpacino filmini biliyor musunuz? Hatırlarsanız filmde Özgür'ün saçma sapan işleri yüzünden Ganyotçu durup dururken ortaya atılıyor ve tüm sıkıntıları o çekiyor. Filmin sonunda Özgür parayı koparıyor, işin içinden yırtıyor, olan bizim Ganyotçu'yu oluyor. He işte o Ganyotçu var ya o Ganyotçu, o biziz. Araplar ve İsrailler şu an hiç olmadıkları kadar dostlar. Eskiden herkesle iyi olan Türkiye, şimdi her iki tarafta düşman. Ne dersiniz? Bir sabri abilik yapabilir miyiz bu filmin sonunda? Uyan Özgür kardeş uyan. Kimse bana film yapamaz. Filmi ancak ben yaparım. Biraz yağlı olacak. Kusura bakma. Bu videoyu beğenmezsen izleyenler desteklemiş olur.